İşte geldik büyük final anına. Haftanın en beklenilen, en heyecanlı anı. Büyük ödül yüz bin lira acaba hangi gelinin olacak? Pazartesiden bu yana sizlerin evlerinize geldik, evlerinizi değerlendirdik ve puanlar verdik. Bakalım haftanın sonunda büyük ödül yüz bin lira kimin olacak? Öncesinde şunu sormak istiyorum. Verdiğiniz puanlardan pişmanlığınız var mı Merve Nur?
Benim pişmanlığım yok. Ee, adaletli davrandığımı düşünüyorum. İnşallah arkadaşlarım da öyle düşünüyordur benim için. Bu kadar.
Tuğba?
Ezgi Hanım, ben bu programdan çıktığımda e, vicdanım çok rahat bir şekilde çıkacağım. O yüzden çok mutluyum. Verdiğim hiçbir puandan pişman değilim. Hak ettikleri için verdim. Güzel puanlar verdiğimi düşünüyorum. E, ben kimsenin hakkına girmedim. O yüzden ben çok mutluyum.
Meltem?
Ben de herkese hak ettiği puanı verdiğimi düşünüyorum. Hiç bir pişmanlığım yok.
Şennur?
Zaten az önce puanlamada da söylemiştim. Nur'a verdiğim puan için çok pişmanım. Onun dışında bir pişmanlığım yok. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Benim de bir pişmanlığım var. Şennur'la Tuğba'yı ayırt etmem gerekiyordu bence. Tuğba'ya biraz daha yüksek verebilirdim.
Evet, puanlarınızı hatırlayalım. Nur Gelin gelinlerden dokuz puan aldı. Şennur Gelin diğer gelinlerden on iki puan topladı. Tuğba Gelin diğer gelinlerden on iki puan topladı. Meltem Gelin diğer gelinlerden toplam on beş puan aldı ve Merve Nur Gelin bugün diğer gelinlerden on üç puan aldı. yüz bin lira büyük ödüle ilk veda eden gelinimi açıklamak istiyorum. Benden yedi, gelinlerden dokuz puan alarak toplam on altı puanla Nur gelinim yüz bin liraya veda eden ilk gelinim oluyor.
Çok teşekkür ederim puanınız için Ezgi Hanım. Arkadaşlara, ekibe, size çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Benim için harika bir anıydı. Umarım kırdığım insanlar da beni affederler. Karşılıklı oldu her şey. Size de kırdıysam affola.
Estağfurullah.
Çok mutlu oldum geldiğiniz için evime.
İyi ki başvurdun, iyi ki bizimleydin.
İyi ki. Çok büyük sevinçliyim bu konuda.
Canım.
Evet. Büyük ödül yüz bin liraya veda eden diğer gelinim benden sekiz puan alarak gelinlerden on iki puan alan acaba Şennur gelin mi yoksa Tuğba gelin mi? İkiniz de gelinlerden on ikişer puan almıştınız. Acaba bu haftaki yarışmayı dördüncü olarak tamamlayan gelinim Şennur mu yoksa Tuğba mı? Benden sekiz puan alarak gelinlerden on iki puan alan ve büyük ödül yüz bin liraya veda eden diğer gelinim Şennur.
Teşekkür ederim Ezgi Hanım puanınız için. Güzel bir hafta geçirdik hep birlikte. Ee, ayrıyeten kamera arkasındaki ekipte hep birlikte çok büyük bir emek vardı. Ee, sizinle olmak, sizleri tanımak çok güzeldi. Her şey için teşekkür ederim. Her şey nasip kısmet. Kazananı da şimdiden tebrik ederim.
İyi ki katıldın. Seni tanımak da çok güzel.
Teşekkür ederim Ezgi Hanım.
Heyecanlandım. Ayağa kalkalım mı? Ayağa kalkma vakti. Lütfen buyurun. yüz bin lira büyük ödüle veda eden isim. Acaba Merve Nur mu? Tuğba mı? Yoksa Meltem mi? Bakalım büyük ödül yüz bin liraya veda eden üçüncü gelinim kim? Benden sekiz, gelinlerden on üç puan alarak toplam yirmi bir puanla Merve Nur gelinim yüz bin liraya veda eden üçüncü isim oldu.
Teşekkür ederim Ezgi Hanım. Ee, bugün zaten başından beri söylüyorum. Ee, güzel bir anı bırakmak istemiştim. Çok da güzel oldu. Çok da güzel eğlendik.
Çok keyifli bir gündü.
Evet, hepinize teşekkür ederim tekrardan.
Çok güzel hazırlanmışsın. Gerçekten karşılaman çok güzeldi. Yemek masan çok güzeldi ve lezzetliydi. Çeyizin de güzeldi. Evinde hepinizin ufak tefek uyumsuzlukları olabiliyor. Yeni gelinsin. Zamanla onlar da oturacaktır. Zaten kabul ediyorsun.
Evet.
Şansın, bahtın güzel olsun.
Şöyle Meltem'le yer değiştirebilir misin?
Tabii ki de.
Lütfen böyle yanıma gel. Tuğba'cığım sen de yanımda kal. Büyük ödül yüz bin lirayı kazanacak olan gelinim Meltem mi yoksa Tuğba mı? Bakalım bu hafta yüz bin lira büyük ödülü kazanan gelinim kim olacak? Meltem gelin mi yoksa Tuğba gelin mi? Tuğba gelinlerden on iki, benden dokuz puan alarak yirmi bir puan. Meltem gelinlerden on beş, benden dokuz puan olarak yirmi dört puanla haftanın birincisi oldu. İkinize de aynı puanı verdim. İkiniz de hak ettiniz. Meltem yüz bin lira büyük ödülün sahibi olan gelin oldu. Tebrik ederim. Ay canım. Güzel günlerde sağlıkla. Hak ettin, çok zevklisin. Gerçekten. Evet. Sana da sarılayım. Gel gel.
Çok teşekkür ederim Ezgi Hanım.
Çok beceriklisin.
Benim için önemli olan...
Çok güzel bir gelinsin.
Çok teşekkür ederim. Sizin e, puanınızdı benim için önemli olan. Siz mükemmel bir adaletle davranmışsınız.
İkinize de dokuzar puan verdim.
Bunun için çok çok teşekkür ederim.
Sadece normal hayatında daha sakin ol. Tamam mı ablacığım? <laughs> Yaşının vermiş olduğu bir hararet durumu var. Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Hepinizi çok sevdim. Sizleri tanımak çok güzeldi. Çok eğlenceli, çok keyifli, heyecan dolu bir haftaydı. Her gün neyle karşılaşacağımı bilemediğim bir haftaydı. Gerçekten hepiniz çok güzel hazırlanmıştınız. Hepinizin ayrı ayrı güzel olduğu, birbirinden daha üstün olduğu yanlarınız vardı. Her insanda olduğu gibi. Hepimiz birbirimizden farklıyız. İyi ki başvurdunuz. Sizler de gelin evine başvurmak istiyorsanız başvuru numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Ve işte büyük ödül yüz bin lira sahibinin oluyor. Güzel günlerde sağlıkla. Mutlu son. <laughs> Neler hissediyorsun?
Çok teşekkür ederim herkese. Emeği geçen kamera arkası, kamera önü, sizlere, arkadaşlarıma. İyi ki katıldım, iyi ki sizleri tanıdım. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, bu haftanın sonuna geldik. Pazartesi günü yeni gelinlerimle yine Show T V'de sizleri bekliyor olacağım. Ben her gün ne diyorum? Ben Ezgi Sertel. Sen de koş, gelin evine gel. Hoşça kalın.